Berk Hakman, dizi ve film oyuncusudur. Aynı zamanda seslendirme sanatçısı ve müzisyendir. Son zamanlarda sihirbazlık ve fotoğrafçılık ile de ilgilenmeye başlamıştır. Berk Hakman, bas, klavye, piyano, gitar, bateri ve trompet gibi çok sayıda müzik aletini çalabilmektedir. Müziğe olan ilgisi çocukluk yıllarına dayanmaktaymış. Küçükken babasının plaklarını dinler ve enstrümanlarla vakit geçirirmiş. 11 yaşlarından itibaren gitar, klavyeli çalgılar, trompet ve bas gitar çalmaya başlamış. Çocukluğu Kastamonu ve Adapazarı'nda geçmiş. İlkokul, ortaokul ve süper liseyi Adapazarı'nda bitirmiş. Berk Hakman, 14 Ağustos 1981 tarihinde kökleri Saraybosna'ya dayanan bir ailenin ikinci çocuğu olarak Ankara'da dünyaya gelmiştir. Babası, diş doktoru ve aynı zamanda müzisyen olan Erkin Koray'ın Yeraltı Dörtlüsü grubu elemanlarından Ataman Hakman'dır. Can Hakman abisidir. Abisi Can Hakman da sinema üzerine akademik master yapmıştır. Ailesinin kökleri Yugoslavya-Bosna tarafına dayanan Berk Hakman, 7 yaşındayken ailesiyle birlikte Adapazarı'na taşınmıştır. 1999 yılında 18 yaşındayken yaşadıkları depremin hemen arkasından üniversite okumak için Antalya'ya gitmiştir. Akdeniz Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümüne 3. sınıfa kadar devam etmiştir. Bu dönemde okulun tiyatro kulübünün yanı sıra yine Antalya'daki tiyatro atölyesine girmiştir. Sonrasında oyunculuk yapmaya karar vererek İstanbul'a yerleşmiştir ve Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olmuştur. Berk Hakman, 2003'te ilk sinema tecrübesini Okul filmindeki Ersin karakteriyle yaşadı ve bu film ilk filmi olmasına rağmen kariyerinin dönüm noktası oldu. 2004'te ilk dizi oyunculuğu deneyimini Seher Vakti dizisinde canlandırdığı Davut karakteriyle yaşadı. 2007-2008 yılları arasında yer aldığı Hatırla Sevgili dizisinde canlandırdığı Deniz Karayel karakteriyle dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. 2012 yılında Suskunlar dizisinde Gurur Kutay rolünü oynadı. Ardından 2013 yılında Kaçak dizisinde Ertan Demir karakterini canlandırdı. Ayrıca Kırık Kanatlar, Felek Ne Demek, SS, Mazi Kalbimde Yaradır, Siyah İnci, Hayatımın Aşkı ve Olağan Şüpheliler gibi pek çok dizide oynadı. 2012'de 11 Ödüllü Tepenin Ardı filminde başrolde oynadı. Bu film ile kendisi de 3. Malatya Uluslararası Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu seçildi. Yine 2012'de Gözetleme Kulesi filminde seslendirme yaptı. Vanjan, Saklı Yüzler, Kampüste Çıplak Ayaklar, Taksim Hold'em oynadığı filmlerden bazılarıdır. En son 2022'de Star TV televizyon kanalında yayınlanmış olan Duy Beni dizisinde Selim karakterine hayat veren başarılı oyuncu, önümüzdeki günlerde Kuzgun dizisinde Mehmet Kuzgun rolüyle yer alacak. Berk Hakman, iyi derecede İngilizce ve Fransızca bilmektedir. Tam bir gezgindir, Aslan burcundandır, 1.80 metre boyundadır ve 72 kilodur. Sosyal medyada Twitter ve Instagram kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter hesabında 22.200 takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında ise 158.000 takipçisi bulunmaktadır.
Michelle, ma belle, these are words that go together well, my Michelle. Michelle, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble, très bien ensemble. I love you, I love you, I love you.